Öyle çok beklemişim ki, öyle çok özlemişim ki, öyle benimsemişim ki, benliğime kattım seni. Öyle çok beklemişim ki, öyle çok özlemişim ki, öyle benimsemişim ki, benliğime kattım seni. Oysa ki sen yoktun yanımda, yanımda. Tomurcuk gül oldun dalımda, dalımda. Düşündüm de ben en sonunda, sonunda hayal edip öptüm seni. Oysa ki sen yoktun yanımda, yanımda. Tomurcuk gül oldun dalımda, dalımda. Düşündüm de ben en sonunda, sonunda yüreğime ektim seni. Evet, yüreğime ektim seni. Beste Mustafa Budan, sözler Murat Kalaycıoğlu, yorumcu naçizane Selhan Özdemir. Efendim kendi şarkılarım da var YouTube'umda. Aslında şiirlerim şarkı oldu, besteleri de benim. Böyle devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Teşekkür ederim.
Çok sağ ol Cengiz Han'cığım. Görüşmek üzere. Saygılar sunuyorum.
Sıradaki ödüller.